Herkese merhaba. <laughs> Bu videoyu şu an kaçıncı kez çekmeye <laughs> başladım bilmiyorum. Gerçekten yoruldum. Evet, tamam. Modumu düzelteceğim. Evet, bakın güneş de açıyor. Her neyse. Herkese merhaba, benim videoyla karşınızdayım. Bu videomuzun başım döndü lan şu an. Bu videomuzun konusu bir durum güncellemesi. <laughs> Yarım saattir durumumu güncellemeye çalışıyorum aynı videoyu çekerek. İçinde Bir Sen kitabının şu ana kadarki kısmından bahsedeceğim. 312. sayfadaymışım. Çok asabiyim şu an. Tamam. Bu iç cildi. Onun dışında şurada şöyle bir karlı yol yapılmış. Ayracını göstereyim. Şu şekilde böyle bir ayracı var. Şöyle bir poster çıkıyor içinden. Şu şekilde bir poster çıkıyor. Ayrıca işte Efken'in tarçın kokusunda bir defter. Ve şu şekilde şöyle göstereyim. Tarot kartları var. Bunun diğer baskısını işte içindeki bütün poster, defter, ayraç vesaire ile birlikte çekilişle birinize hediye edeceğim. Onun da çekiliş postu eğer hiç görmediyseniz yukarı koyuyorum. Instagram adresinde var. Çekiliş postunun altındaki şartları yerine getirerek siz de çekilişe katılabilirsiniz. Ardından hemen kitapla ilgili fikrime geçeyim. Videonun ne zaman kendi imha edeceği belli olmaz çünkü. Her neyse, spoiler yemek istemiyorsanız ve kitabı büyük bir merakla okuyacaksanız falan videoyu kapatırsanız daha iyi olur. Hemen konusundan bahsediyorum. Mahinev adında işte annesi babası ve üç erkek kardeşiyle İstanbul'da yaşayan bir kız karakterimiz var. Bir kız karakterimiz. İstanbul'da yaşadığı dönemden aslında sadece böyle bir gün, bir buçuk gün kadar bir kısım falan görüyoruz. Çok fazla detay görmüyoruz o kısma ait. Başında çok kısa bir bölümde anlatılıyor. Ve İstanbul'da işte kurtların işte şehre indiği vesaire falan böyle değişik olaylar oluyor. Kızın da babaannesi biraz böyle psikolojik nasıl diyeyim, sorunlu da demeyeyim de yani böyle değişik kafalarda bir kadın. Yani insanlar deli ya bu falan diye yaklaşıyorlar ama kadının böyle hani işte duru görüleri olur, cinleri olur falan filan öyle gibi bir kadın yani değişik bir kadın. Her neyse kıza bir kitap getiriyor. İşte içinde tarot kartı var, Azize kartı var. İşte kitabın ayrıcıymış. O da işte kitaba şafak vaktinden önce bakma, gece açma falan filan şeklinde kıza böyle çeşitli uyarılar yapıyor vesaire. Kızın kitabı açtığı bir anda başka bir dünyaya ışınlandığını görüyoruz. Biz işte Varta dediğimiz bir yere ışınlanıyor. Varta da çok egzantrik, böyle doğaüstü değişik bir yer. İşte karlarla kaplı, işte ayın gökyüzünde buz tuttuğu falan öyle değişik bir yer yani. İşte gökyüzü işte mesela hava hiç kararmıyor gece olduğunda da daha farklı yani. Her neyse orada Efken karakteriyle tanışıyor. Efken görüp görebileceğiniz en hanzo, en öküz, en böyle andaval, en dayak yemesi gereken erkek karakterlerden bir tanesi açık söylemek gerekirse. Biz Efken'in Dayak yediği sahneleri ne yazık ki göremiyoruz. Daha çok işte Efke'nin karın kasları, Efke'nin sırt kasları, Efke'nin kol kasları, Efke'nin göğüs kasları, Efke'nin yüz kasları falan şeklinde böyle detaylar görüyoruz. Yani çok kaslı bir erkek anlayacağınız. Onun dışında bahsedilen bir diğer detay Efke'nin uçurum mavisi gözleri. Yani Efke'nin adını unutsam gözünün uçurum mavisi olduğunu unutamam. Yani imkan yok. O kadar çok tekrar edilmiş ki bu. Uçurum mavisi gözleri, uçurum mavisi gözleri bana öfkeyle baktı. Uçurum mavisi gözleri bana hiddetle baktı. Uçurum mavisi gözlerinde beni öldürmek istediğine dair bir ifade vardı falan şeklinde. Bayağı uçurum mavisiymiş yani gözleri. Onun dışında bir de alev sarısı saçlı Crystal diye bir karakter var. Hiç unutmuyorum bakın. Çok rahat söylüyorum. Alev sarısı saçlı Crystal. Çünkü çok fazla tekrar ediyor bu da. Kitabı seveceğimi düşünenler de oldu, sevmeyeceğimi düşünenler de oldu. İşte Wattpad'deki halinden çok farklı olduğu söylendi. Çünkü Wattpad'deki halini ben hiç bilmiyordum. Çok değiştirmiş yazar oradan sonrasında. Bilenleriniz varsa eğer diye söylüyorum. Bana sorarsanız fantastik yönü ve macera, işte gizem kısmı açısından iyi olabilecek bir kitap ama iyi olamamış. Neden? Çünkü yazar böyle bir dünya yaratmaya karar verip bu dünya ile ilgili hiçbir detay yazmamaya karar vermiş. Sürekli olarak kitapta şey görüyoruz. Yani aşırı betimleme, aşırı duygu tasviri, aşırı mekan tasviri, aşırı karakter tasviri, aşırı böyle içsel şey tasviri. Yani ben bu kadar şey görmek istemiyorum. Yani detay, detay, detay. Hani içinde bulundukları dünya ile ilgili çok fazla detay anlatabilir. İşte daha gizemli gösterebilir olayları falan. Şu an mesela çoğunda kitabın işte 312 sayfalık kısmında biz şeyi gördük. İşte kızın yaşadığı yerle ilgili işte gökyüzünde ay donmuş, her yerde kar var. Bir de fantastik koparıcılar, yırtıcılar, zıplayıcılar falan şeklinde belli birileri var, böyle kötü birileri herhalde. Onlar da şehir efsanesini bilmiyoruz. Onun dışında Nigin Bağı denen bir mevzu var. İşte kız eğer o Nigin Bağı'nı bozabilirse İstanbul'a ailesinin yanına şehre geri dönebilecek falan şeklinde bir tatava var. Onun dışında hiçbir şey yok. Efkenle evdeler, efkenle yoldalar, efkenle işte verandadalar, efkenleler sürekli. Ve Efke'nin kıza dönüp dolaşıp söylediği şey şu. Bir çakarım yer çakar, bir çıkarım duvardan yersin, bir çakarım yapışırsın, bir çakarım sümüğün akar <laughs> falan. Ya yeter ya, yeter yani. Sonra da şey diyor ama ben kadınlara ve çocuklara asla dokunmam. Az önce çakıyordun ya. Ne sallıyorsun madem kadınlara ve çocuklara dokunmuyorsan, her sözün yeminse senin, ne sürekli bir çakarım deyip duruyorsun? Sürekli böyle bir şey, kendi bokuyla kavga edecek şeyde, kıvamda bir karakter. Her şeye öfkeli, her şeye şey. Yani tamam öfkeli bir karakter olsun.
İşte sert mizaçlı bir tip olsun falan filan ama yani önüne gelen işte seni çakarım, seni sana sokarım, yok <laughs> bilmem falan. Ya sokarımdan ne dediğini anladınız siz de. Hani sürekli böyle demesinin bir lüzumu yok bana sorarsanız. O açıdan diyalogları da mesela çok şey buluyorum ben, zayıf buluyorum. Yani kavga sahneleri oluyor mesela, işte ikisi tartışıyorlar, tamam mı? Böyle işte sen öldürücü bakışlarınla bizi etki altına almaya çalışıyorsun. İşte içindeki bu nefret ve hiddetten kaynaklı falan. İnsanlar böyle kavga etmez. Şey falan dersin ya, aptal aptal konuşma dersin. Ne bu el kol falan, artistlik yapıyorsun falan dersin. Ha çok akıllısın yani, iyi bok yedim falan dersin. Yani böyle şeyler söylersin, tamam mı? Sürekli olarak işte bizi kullanıyorsun diyebilirsin. Ondan sonra ya benzeri şeyler söylersin. Yani bu diyaloglar bu kadar günler öncesinden işte tiyatro metni çalışılmış gibi falan bu kadar hazır gelmez yani. Az çoktur falan gibi bir şey var ya işte. Yani çok da bu kadar şey yapmamak lazım. Yani kasmamak lazım. Çok üzerinde zorlamamak lazım. Hani yazar belli noktalarda biraz şey yapsa, hani dur bakalım ya bir akışına bırakalım falan diye şey yapsa. Sonuçta bunu hani bir kere yazıp tüh be yazdım bak şimdi silemiyorum falan. Öyle bir şey değil yani. Kitap işte o bölüm üzerine mesela düşünebilirsiniz. Yani bu duyguyu nasıl verebilirim, bu ifadeyi nasıl daha iyi yapabilirim falan şeklinde. Hani tek bir kez yazılıyormuş ve en iyi şekilde zorlanmalıymış gibi böyle yazılmış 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 sonra da bir yere varamamış bazı noktalar. Erkek karakterlerin bazen işte nasıl diyeyim şiddet göstermeye eğilimli olmaları, işte ne bileyim bazen öküz tavırları falan bile kitabın belli noktalarında kabul edilebiliyor, tamam mı? Yani biz bunu başka karakterlerde, başka kitaplarda hepimiz okumuş ve işte yine de iyi be, böyle erkek çıksa biraz etkilenirsin aslında falan filan diyoruz, tamam mı? Kız için de şey diyoruz, öküz diyorsun ama beğendik lan falan filan diye böyle kapılıyoruz. Şimdi yalan değil. Ama Efke'nin öyle bir şey durumu var ki yakışıklı olması dışında çocuğun tek bir artısı yok. Arada da kızı sahipleniyor işte şey, işte benimlesin, buradasın, yanımdasın, işte başka kimseye şey yapmam seni, ondan sonra kimse sana zarar veremez falan diyor. Ve böyle bir sahiplenme okuduğun zaman kızlar şey oluyordur yani kesin işte ya ne güzel sahiplendi bak nasıl koruyor kızı falan diye herkes düşüyordur, ona eminim. Ama onun dışında o kadar saçma sapan öküz bir tavrı var ki yani sana bir çakarım bir de yer çakar. İşte kimse benim sözümün dışına çıkamaz falan. Ya bunlar şey değil hani böyle işte otoriter, sert tavırlı erkek karakteri değil de sanki böyle şey gibi hani evin ergen erkek çocuğu millete artistlik taslıyor falan gibi duruyor. Sürekli bir böyle aşırı düşünmekten aslında çok fazla bir şey anlatamamaya gelen bir nokta var bana sorarsanız. Ve dediğim gibi yani sürekli olarak işte kızın üzgün olduğu ile ilgili sayfalarca betimleme var. Kızın mutlu olduğu ile ilgili, kızın işte şehvete kapıldığı ile ilgili, kızın bilmem ne falan.
O kadar uzun betimlenmiş ki hepsi. Bir yandan sonra ben şey hissediyorum kendimi, böyle matematik problemi çözüyormuşum gibi hissediyorum. Şey oluyorum böyle, kağıt kalemim yok, hesap makinem yok, aklımdan çözmeye çalışıyorum. Şimdi 2'yi 10'la çarptığın zaman o karekökü de alırsa yapınca... Bir dakika, soru neydi şeklinde <laughs> falan böyle kendi hani kafamın durduğu anlar olduğunu hissediyorum betimlemeleri okurken. Yani bazen şey yazsın, tamam mı, böyle çok üzgün olduğum için gözyaşları yüzümden dökülmeye başladı yazsın. O an aşık olduğumu hissettim yazsın. Tamam mı? Yani illa böyle içimde kelebekler uçuşup da kalbime doğru yükselince ondan sonra o kıpırtıyla birlikte kendimi karşı tarafa kapılmış hissettim falan. Aşık oldum desin yani. Çok etkilendim desin. Bu kadar çaba, daha doğal diyaloglar yazılması ve bu fantastik gizemli dünyanın daha genişletilmesi açısından kullanılmış olsa açık söyleyeyim çok daha ses getiren, çok daha kaliteli bir kitap olurdu. Ama şu an gerçekten böyle kendi bokuyla kavga edebilecek bir erkek karakter. İşte bir an esip gürleyip ondan sonra bana bakışlarından dolayı korktum ben ya falan psikolojisine giren bir kız karakterden daha fazlasını göremiyorum. Devamını okuyacak mıyım? Okuyacağım. Kitabı bitireceğim ve ondan sonrasında tekrar video çekeceğim zaten. Sizin tepkimle ilgili fikirleriniz neler bilmiyorum. Yani beğeneceğimi düşünenler ne düşünüyorlar şu an? Bu kitap çok daha ince olabilirdi. Çok daha dolu olabilirdi. Ama şu an sürekli olarak döne döne aynı tasvirler, aynı anlatımlar. İşte bir yerden sonra işte karşılığı olmayan betimlemelere falan varıyor. Yani bir şey demiş, nasıl ya falan oluyorsun. Bir şey benzetme yapılmış falan. O şekilde kullanılmıyor ki yalnız o kelime falan diyorsunuz mesela. Benim öyle dediğim noktalar oldu çünkü. Şu anlık daha fazla bir şey söyleyemeyeceğim kitapla ilgili. Genel fikrim bu şekilde. Fantastik gizem yönünden gerçekten hani ne olacak acaba dediğim bir kitap. Hani ne olacağını bilmiyorum. İşte Nigin bağı, kız geri dönebilecek mi? İşte bu bağlantısı olan insanlar nasıl oluyor? Buraya nasıl geldi? Ondan sonra belli bir fantastik yaratık mevzusu da var. Yani işte yılanların, kurtların falan olduğu bir yerlere de bağlayacak gibi geliyor bana. Hani nasıl bağlayacak falan, bunları merak ediyorum. Ama kitap asla bunların üzerinde durmuyor yani. Çevresinden geziyor sürekli olarak. O yüzden de bir şey, hani biraz hayal kırıklığı içerisindeyim. Ben hani böyle bir dünya yaratılıp bu kadar bayat diyalogların ve bu kadar bayat karakterlerin olduğu gerçeğini kabul edemiyorum şu anda. Çünkü gerçekten yani Efken diyalogları ve tavrıyla, tarzıyla çok bayat bir karakter. Hani şey olamıyorum yani, böyle işte ters olabilir ama yine de kendine çekiyor ya falan diyemiyorum. Yani o kadar hanzo ki bu vakte kadar dayak yememiş ondan yani bu tavrı. Biri şöyle ağzının ortasına bir tane yapıştırsa, yumruğu yese suratının ortasına böyle olmazmış ama tabii ki baş karakteri olduğu için hiç dayak yememiş çünkü çok güçlü bir karakter falan şeklinde öyle bir yerlere varıyor yani nokta. Her neyse, benim şu anlık söyleyeceklerim bu kadar.
Sizin kitapla ilgili okuyanlar fikriniz nedir? Benim söylediğim detaylarla ilgili sizin kafanıza takılan şeyler var mı? Ya da farklı düşündüğünüz, şu konuda şöyle aslında falan diye açıklayacağınız şeyler falan var mı? Eğer varsa yorumlara bekliyorum. Yeni videodan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Çekilişe katılmak için Instagram adresime bakmayı unutmayın. Görüşürüz.